Evet arkadaşlar, My Home Plus ama çocuklar okulda kavga ediyor. Bakalım ne olacak? Müdür hanım, ay müdür hanım diyorum ya. Resim öğretmeni ne yapacak? Ve çocuklar kimle kimle kavga edecek? Bakalım yine Mert ve arkadaşları bir iş çevirecek mi? Yine başkalarıyla mı kavga edecekler? Bu bizim kızlarımız, çocuklarımız çok yaramazdır. Haydi bakalım gelin çok uzatmadan geçelim. My Home Plus'a başlayalım. Evet. Çok güzel bir gün. Bak ben direkt uyandım ya. <laughs> Çok güzel bir gün. Yüzümü yıkayayım bari. Çok güzel bir gün. Yüzümü yıkayayım bari. Ay çok güzel bir gün. Hemen okul formamı giyeyim, şöyle giyeyim. Ben de giyeyim. Ay bir gün de çok güzel oldum. Dededim dem dem. Ay bismillah, yine sabah olmuş ya. Ya sabah olma artık güneş. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden ne? O da bir günaydın deseydin. Günaydın abla, bugün günlerden ne? Salı. Ya daha çok var. Maalesef. Daha hafta sonundan yeni geldik. Oh, tamam ya.
Yüzünü yıkan bir uyanırsın. Yıkamayacağım.
Yıkama bana ne? Okula gitmeyi hiç sevmiyorum. Kardeşim böyle deyip uyandırayım. Annem, annem ne oluyor? Anneciğim. Ne oluyor ya çocuklar? Anne abim beni korkuttu. Mert. Ne var anne? Karşından özür dile.
Özür dilerim.
Sen bak ablan diyorum. Abin özür diledi. Hadi giy bakayım şunu. Ben de giyineyim. Oğlum sayende beni uyandırdın. Anne zaten sabah oldu. <laughs> İyi, çok eğlenceli. Perdemizi açalım. Alarm da daha yeni çalıyor. Ben de şunu giyeyim. Hadi kreşli iyi şeyler sana. Çocukları da alalım. Çocuklar haydi gelin, geliyoruz. Geldik.
Hemen ben arabayı alıp geleyim. Tamam. Ya babam nerede kaldı? Hı, geldim. Hadi binin bakalım. Üf ya, şu kreşe gitmeyi hiç sevmiyorum. Ben de okula gitmeyi sevmiyorum. Biz de işe gitmeyi sevmiyoruz. Tamam babacığım. Bak biz ne zaman şu arabayı alacağız? Hangi arabayı? Hani üstü açık var ya. Üstü açığa biz sığmıyoruz. İşte tamam. Tamam hadi. Hadi ben gidiyorum. Hadi bay bay anne. Bay bay çocuklar. Tamam. Yine biz erken geleceğiz galiba.
İlk ders mi?
Of, ilk ders matematik. Evet.
Hmm. Günaydın.
Günaydın. Günaydın Ayşe abla. Umarım geç kalmamışızdır. Geç kalırsak da senin yüzünden. Gelir misin ya? Gelmeyeceğim. Ay biz gelmişiz. Hep de biz geliyoruz yani. Bunda bir değişiklik var aslında yani. Biz de ilk geldik.
Biz geldik.
Kızlar sizden sıkılmış galiba. Evet ben de onlardan sıkıldım yani size. Biz de sizden sıkıldık. Aynen. Kankim yaşa. Yaşa kankim yaşa. <coughs> Mat sınavı var biliyor musunuz? Mat mı?
Hmm.
Ya hiç de çalışmıyorsun Mert yani ya.
Aşağı ineyim de.
Matematik sınavı.
Aşağı ineyim de bir sınav kağıtlarını alayım.
Bigi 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 bigi. Bigi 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 bigi.
Günaydın. Sınav kağıtları. Sınav kağıtlarını alabilir miyim?
Hı hı. Birisi yeni kayıt şey yaptı da.
Evet. Ela bir arkadaşınla birlikte bana yardıma gelir misin?
Evet. Geldik hocam.
Şunları tutun bakalım.
Hı hı. Biz kaç kişiydik ya?
Hadi bakalım sınıfa çıkalım. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Öğretmenim ya. Sınavları dağıtırken de bizim oğlanlar nasıl saldırıyor?
Hı hı. Hadi bakalım girelim içeri.
Yani sınavları alırken. Geçen gün beni kağıtların içine boğmuşlardı.
Hadi bakalım kitapları kaldırıyoruz.
Hatırladınız mı öğretmenim?
Herkes kendi sınıf rafına.
Hatta
Öğretmenim ama onlar gördüler soruları. Hayır, onlar soruları görmediler. Zaten beraber çıkardık. Herkes ismini soy ismini yazsın.
Mert bana en son şey demişti hocam. Kardeşim kağıta boğdunuz diye. Ay kadını bu <laughs> kağıta boğdunuz.
Kağıdını düşürmüş. Hadi bakalım.
Ay çok komik değil.
Süreniz başladı.
Süremiz başlamadı.
Başladı. Hadi bakalım.
Mert. Tamam hadi. Yok.
Herkesin kağıdı tam mı?
Tamam hocam. Yok kopya çekme.
Sessizce yapıyoruz.
Bi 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 bi. Mert ya. Mat. Ders.
Şşt, sessizce yapın bakalım.
Öğretmenim ben bitirdim.
Nasıl, hemen bitirdin mi?
Evet hocam.
Ver bakayım, getir kağıdını.
Şöyle buyurun. İrem hocam.
Teşekkür ederim. Bakalım hemen. En son açıklayacağım. Hepinizin bitsin.
Öğretmenim benim de bitti.
Getir bakalım. Sınav sürenizin bitmesine az kaldı. Herkes getirsin. Evet. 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 Şimdi teneffüse çıkalım. Teneffüsten sonra görüşürüz. Evet çocuklar, teneffüs bitti ve ben sınav kağıtlarınızı okudum.
Ay çok heyecanlı.
Şimdi size hemen açıklıyorum. Zümra
Evet hocam.
90, Elif ne? Elif senin 90, Ela senin 100.
Evet hocam.
Alkışlıyoruz arkadaşımıza.
Mert
Hocam buyurun.
85.
85 diye.
Mehmet.
Öğretmenim 85 olmaz benimki.
Mehmet 90. Mustafa 90.
Ya hocam ya en düşük not alan benim.
En düşük not senin ne oldu?
Evet.
Olsun, yapacak bir şey yok. Bir dahaki sınava yükseltirsin.
En yüksek not benim. Sınav kağıtlarımızı alabilir miyiz?
Hayır ama bir bakabilirsiniz hemen sırayla gelip bakabilirsiniz.
Yok hocam ben bakmayacağım. Hocam ben bakacağım.
Ya bak bakalım.
Bak şu da doğru, şu da doğru, şu da doğru, şu da doğru. Arkası da doğru. Bu 85 olacak.
Hı hı. Hı hı. O zaman şimdi siz kitaplarınızı çıkarın bakalım. Kitaplarınızı çıkarın bakalım.
Tamam öğretmenim.
Herkes kitaplarını alsın.
Miu, miu.
Biri benim kitabımı da getirebilir mi?
Hocam ben getireyim şöyle.
Teşekkür ederim.
Allah. Ay, çok güzel. Ama <laughs> ay.
Hepiniz buradasınız değil mi sınıfta?
Çalışkan arı, çalışkan arı olacağım. Allah'ım çıldıracağım. Rozet kata kapatacağım. Kazanacağım. Rozet kazanacağım. Gim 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 gim.
Evet, bedeniniz var bugün biliyorsunuz değil mi?
Gim gim gim. Bitti.
Bu dersten sonra bedenine çıkaracağım sizi. Şimdi soru soracağım.
Hocam, bizim öğretmenimiz nerede?
Bakalım bu soruyu kim bilecek? Hangi öğretmeniniz?
Böyle bizim normal hocamız, her derse giren hoca.
O bugün raporlu hasta, o yüzden ben varım bugün.
Ha, hasta mı? Çok geçmiş olsun.
Bugün matematik sınavı yapacak mısınız?
Evet. Öğretmenim ben kalkabilir miyim? Ben.
Birini sen, birini Mehmet yapsın.
Geliyorum hocam.
İlk arkadaşı yapsın.
Öğretmenim ben arayayım.
Ali yapsın, tamam.
Ama sınıfın kapısını kim kapatacak? Kapattım öğretmenim. En kolay soruyu sen kapacaksın yine. Yok.
5 hocam bu.
Doğru. Tamam, yazmasan da olur, yazılmıyor sanırım. Evet.
Bu ne? Bu 7 değil mi hocam?
Ay, bir daha düşün bakalım.
6.
Bakayım. Evet.
6, 6. 100 aldım, 100 aldım. 100, 100, 100.
Hadi bakalım oturun.
Öğretmenim artık geliyorum.
Evet, bir de çıkarma soracağım iki kişiye de. Ya da bir tane daha toplama sorup iki çıkarma daha, üç çıkarma daha soralım. Çocuklar, zil çaldı. Bir sonraki ders
Geliyor. Evet, zil çaldı ve
Bir sonraki ders bahçeye gelin, tamam?
Tamam. Zil çalındıktan sonra hemen olacak. Hocam biz geldik.
Hoş geldiniz.
Zümra nerede?
Tam mısınız?
Hocam Zümra yok.
Zümra sınıfta mı?
Ha, burada hocam, buradayım.
Burada ya. Hemen oturuyorum. Hadi bakalım, usluca oyun oynuyoruz, tamam mı hepimiz? Belki ben de katılırım size. Usluca oyun oynuyoruz.
Tamam. Hadi biz top atmaya oynayalım. Hadi ben en sona geçeyim. İyilik yapayım size. Tamam. İrem Hanım.
Efendim?
Gelebilir misiniz?
Ben hemen geliyorum. Burada düzgünce sessizce oynuyoruz, tamam?
Tamam.
Geliyorum.
Tamam öğretmenim.
Geldim.
Hadi biz seksek oynayalım. Hadi gel. Hadi ben atıyorum. Top yok. Hocam top yok. Ya, toprak burada. Toprak diyorum ya. Top buradaymış, tamam. Ya kafama geliyordu.
Gelmedi ama.
Tamam. Kabul ettim. Uy, olmadı. Kafadan atacağım. Kafadan böyle atılışı. Ya kafamı acıttın. Ya ne bağırıyorsun?
Yanlış, yanlışlıkla oldu. Niye bağırıyorsun?
Sen bana niye bağırıyorsun asıl?
Sakin olun.
Ben sakin olamam. Ali bak. <laughs> Bak gerçek gülüyorum, ben sinir oldum. Ali. Bak. Mustafa gözümün önünden çekil.
Ne oluyor?
Çekilmeyeceğim.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Çekilmeyeceğim.
Ne oluyor?
Sana ne, çekilmeyeceğim.
Niye kavga ediyorsunuz?
Ufacık bir şey oldu.
Ay ne oldu ya?
Ah, kavga etmeyin.
Karışmayayım misin? Kavga etmeyin ya. Ah. Ya yuh, uzaya fırlattın beni. Ya sakin olun. Çekilin be.
Gideyim de öğretmeni çağırayım bari.
Çağır. Öğretmenim.
Ne oldu canım?
Kavga ediyorlar.
Geliyorum. Kavga mı ediyorlar? Kim kavga ediyor?
Öğretmenim çabuk çabuk.
Hemen geliyorum.
Birbirlerine vuruyorlar.
Kim vuruyor birbirlerine?
Mustafa Mert'e vuruyor.
Ne yapıyorsunuz?
Ya acıttı.
Ayrıl ayrılın bakayım.
Öğretmenim.
Tam bir şey yok.
Öğretmenim.
Gel.
Öğretmenim acıttı.
Neren açıyor?
Bir de beni hiçbir sizi sanıyor.
Tamam gel dizine şey sürelim. Yara bandı yapalım. Bir şey yok, tamam mı? Gel bakalım benimle hadi. Gel bakalım benimle.
Öğretmenim, annemizi aramayacak mısınız?
Annenizi arayacağım. Gelin bakalım benimle. İlk önce içeri bir müdür odasına gidelim.
Müdür odası.
Ondan sonra bakarız, konuşuruz olur. Ha, kimin dizi kanıyordu?
Benim.
Tamam hadi bakalım. Gidelim müdür odasına.
Öğretmenim.
Ne oldu? Hadi bak, ben sizin yanınızdayken kavga etmişler de.
Kavga etmiş.
Getir bakalım dizini silelim. Sonra bir konuşalım, olur mu?
Ama
Tamam, bir şey yok. Evet, niye kavga ettiniz bakalım?
o benim kafama top fırlattı. Çok acıttı. Bir de bana bağırdı. Yanlışlıkla oldu diye. Sonra ben bağırmana ne gerek vardı deyince beni böyle ittirdi.
Evet, arkadaşına yanlışlıkla vurduğunu düşünüyorum. Bilerek attığını düşünmüyorum, değil mi?
Bilerek attı.
Bilerek mi attın? Bilerek mi attın?
Sinirimi bozdu çünkü.
Hayır, arkadaşlarımıza bilerek atmıyoruz değil mi?
Atacağım işte.
Hayır, öyle olmaz.
Annelerini bir çağırsak mı?
Annelerimizi biz bir çağıralım ama
Alo.
sizin dışarıda sakince beklemeniz gerekiyor bizim annelerimizi çağırmamız için.
Gel.
Hayır, siz hadi bakalım bir kantine götürsün öğretmeniniz sizi. Orada bir öğle yemeği vakti zaten değil mi? Yemeklerinizi yiyin, olur mu?
Olur.
Hadi gelin gidelim bakalım.
Zaten annem bizimkiler neden gelmedi ya? Bir şey mi geldi başına?
Biz de geldik.
Öğlenden sonra mı annelerinizi arayacak?
Annelerimizi arayacaklar. Hadi bakalım.
Çekil. Ya.
Şşt. Çocuklar sessiz. Hadi bakalım, ne istiyorsun sen canım?
Ben bir tane patates istiyorum.
Başka bir şey?
Başka tavuk istiyorum.
Tamam, hemen koyalım.
Ama
Yanına bir de şundan koyuyorum.
Evet, marul da olsun.
Bir tane de sosis koyuyorum. İçeceğini alabilirsin.
Teşekkürler.
Allah, tepsiye koyamadım. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Ben bir tane muz alacağım. Ya da bir tane meyve.
Meyveden başla. Meyveler yemekten sonra ilk yemeklerimiz.
Tamam o zaman. Bir tane püre. Bir tane ondan. O ne? Domates tamam. Domates. Bir tane sosis. Bir tane de patates. Bu sana da güzelmiş aslında. Neyse.
İçeceğini alabilirsin.
Thank you. Ay ikimiz oturalım. Ama şey yer kalmayacak. Bir şey olmaz ya.
O kardeşiyle oturur. Kavga etti ya kardeşi. Hadi bakalım hepinizin yemeğini koyun, içeceklerinizi en son alın, tamam mı?
Bir de kanka birazcık önüne ilerler misin? Yoksa yamuk sokacak. Ben çok da aç değilim aslında yani. Ben bir tane de patates alacağım.
Hepinize koyacağım. Yediğinizi yersiniz. Yemediğinizi yemezsiniz.
Bana bu kadar yeter. Ben içeceğimi alıp gideceğim.
Tamam. Tamam.
Çünkü ben sabah çok yemek yedim.
Başka bir şey istiyor musunuz?
Hayır.
Tamam, afiyet olsun bakalım.
Teşekkürler.
İçeceklerinizi koyuvereyim ben.
Teşekkür
Annen gelecek mi şimdi?
Evet, gelecek.
O fena gelecek işte. Sorup sorup durma.
Ben çilekli alacağım. Sen portakallı mı?
Hı hı.
Tamam ama. İyi misin?
Al bakalım. Hı hı.
Çok fena kavga etmiş demiştiniz. Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Gelin buyurun bir müdür hanımın odasına gidelim, beraber konuşalım orada. Ama siz de gelin işte.
Tamam, geliyorum.
Ben hemen gideyim lütfen.
Terbiyesiz büyütmüş ya çocuğunu.
Evet. Lütfen öyle konuşmazsak mutlu olurum. Kahve içer misiniz? Kahve ikram edeyim size.
Olur.
Bir sakin olalım öncelikle ama. Şimdi şöyle, ben müdür hanımın yanına
İç ses. Utanmaz gibi çocuğu ya Rabbim ya.
konuşmaya gelince çocuklar beden dersindeydi. Onlar bir kavgaya tutuşmuşlar. Bir Mert Mehmet'in kafasına top atmış. Ay, Mehmet Mert'in kafasına top atmış. Mert acıdı diye bağırmış. O da yanlışlıkla oldu niye bağırıyorsun diye ona bağırmış. Ve bir şekilde bunlar kavga etmişler. Tabii biz konuştuk. Şu an barışmadılar ama küs de değiller yani tam anlamıyla. Size de haber vermek istedim çünkü Mert'in yüzü kanamış.
Ne? İç ses.
Yani
Çocuğuma ne yaptı kimler bilir.
işte Mehmet iktirince, kavga edince Mert düşmüş, yüzü kanamış. Öyle yani.
Çok mu yaramaz?
Hayır, çok bir şey yok. Biz zaten sildik, bantladık güzelce. Şu an
İç çekiş. Ay, çok şükür Allah'ıma.
güzelce bantladık yani. Öyle çok da önemli bir şey yok.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, siz sakın kavga etmeyin okulda. Bakın görüyorsunuz. Kavga edince hiç güzel şeyler olmuyor arkadaşlar. Siz de lütfen arkadaşlarınızla kavga etmeyin. Güzel bir şekilde konuşarak anlaşmaya çalışın arkadaşlar. Eğer böyle arkadaşınıza bağırırsanız o çok üzülür arkadaşlar. Ve siz ona kötü davranmış olursunuz. Ve bu yüzden kahramanlarımızı da oynadıkları için teşekkür etmeye çağırıyorum. Kahramanlar gelin. Biz daha yönetelim. <laughs> Bir şey olmaz. Bir şey olmaz bir daha. <laughs> Evet arkadaşlar. Mustafa'ya, Ali'ye, Mert'e teşekkür ederiz. Üçüncü bölüm. Ay, üçüncü bölüm ne alaka? Neyse. Diğer Ela Hanım. Aa, benim ismim. Evet. Ela Hanım, İrem Hanım ve Beril Hanım'a da teşekkür ederiz. Diğerkiler Zümra. Teşekkür ederiz. Ayşe teşekkür ederiz. Ve Ela çok Serdar da çok teşekkür ederiz. Evet. Mert ve Mustafa. Siz de başın artık yani. Şöyle sizleri bu kadar çok seviyorum. Bu kalbin işlerini toplar. Bu kalbi görüyorsunuz değil mi? Sizi o kadar çok seviyoruz ki. Ve bu videonun da sonuna geldik maalesef. Ve eğer çocuklar başka bir iş çevirecek, onun bölümüne gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlara My Home Plus'tan ya da başka bir oyundan, Toca Boca'dan, atıyorum My Town'dan, istediğiniz bir oyundan 10 çek yazın. Bende olmayan oyunları zaten bu oyun bende yok. Ya da bende olan oyunlarım yetişmiyor çekeceğim diye size yorumlarınıza cevap veriyorum arkadaşlar. Ve sizleri de çok seviyorum. Uzatmayalım. Hadi bay bay.